Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zaman sonra yeni bir video ile dönüyorum sizlere. Bir değişik bir oyuna girdik. Bakalım, oynanan bir oyun. Bastım, bismillah. 3 bölümü var herhalde. Şimdi gireceğiz. Şu ilk bölümden başlayalım. <laughs> Bu ses ne lan? Evet, biz normal bir çocuğuz. Bilgisayarımız var. Normal bir şekilde. Kim bize sesleniyor aga? Babamız herhalde, gidiyoruz.
Mom, Mom, can I go play? My friend is here.
Ha, arkadaşımız herhalde, evet.
Did you finish your homework?
Ödevlerini bitirdim mi? Evet, bitirdim.
Then show me your class journal.
Ya pek İngilizcem yok, birazcık var ya.
What's that? An F? Teachers know behaved in class, was goofing off, and yet you want to play outside.
Kötü not mu aldık, ne oldu?
You should be
Hep telefonla oynuyorsun diyor galiba, anlamadım.
No going out for you.
Çabuk çalış diyor, bilmiyorum ki.
Is grounded today. And watch out. If I see you slacking around, I'll
Anam, ben bu karıdan korktum lan. <laughs> Tamam lan, Allah belanı vermesin, bu ne ya? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim, evet. Şu an kalkabiliyoruz değil mi?
I need to find a way to sneak out of the house.
Bu ne? Ha, bu zıplama şu sağdaki. Oraya gideceğiz herhalde. Dur bakayım. Yatağa oturunca evet, kitabı alıyoruz. Tamam, aşağı inince böyle. Kapıyı aç. Oğlum ben çok korkuyorum lan. O ne lan, o ses ne? Biz geri kaç. Evet, geri kaçtık. Şu anda elimizde kitap var. Oğlum. Annemiz nerede biz? Ne oluyor, ne oluyor? Ay anne anne, Allah bela. Ha, anladım. O zile basacak sonra anne. Tamam, anladım. O zile basacak, annemiz oraya gidecek, biz de içeri gireceğiz. Tamamdır. Şimdi biraz bekleyelim.
Here to tell me why is your door open?
Benim kapım niye açık?
What did I Tell you, do your homework.
Anne, anne, anne. Lan kapıyı açık bıraktık diye böyle şey mi olur?
Take the broom and go sweep the snow.
Ulan ben niye burayı temizliyorum? Ne biçim bir annemiz var ya bizim? Ya tamam, böyle sallana sallana işte. Hopla. <laughs> Ana bak temizliyorum, gördün mü? Ne biçim bakıyor bu karı ya. <laughs> Ya temizlenmiyor burası. Heh, tamam oluyormuş. Kim bağırıyor aga, ne oluyor ya? Üf, sen kimsin?
Faster!
Tamam, kızma ya. Bizim kopkemiz var. Kesin bu kopke bir boka yarayacak ama hadi bakalım. Ya konuşan kim böyle ya? Bir saattir cır cır konuşuyor. Biz çıkamıyor, kaçamıyor muyuz ya biz? Lan bağırma artık, hayvan oğlu hayvan. Ya sen de konuşma ya. Öf. Ya kardeşim ya. Döndük. Şimdi bak. Buradan kalkıyoruz şu an. Evet. Bu eğilim. Aa, ben zıplama diye biliyordum lan bunu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Koş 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 koş.
I'm coming.
Anneciğim dışarı çıkar mısın anneciğim? Anneciğim neredesin? Lanet olası anne. Evet, bana niye biri mesaj atıp duruyor ya? Ne yapacağız biz aga, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Tamam. Koş koş. Yat, tamam tamam tamam. Ne yaptığımı anlamadım ama. Dur devam. Ya kardeşim yürü. Az önce hayatımın en uzun reklamını izledim ben aga, bu ne ya?
Is it just me or
Orada bir şey var, ona gideceğiz ama hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ate all the Olivia salad?
<laughs>
Come on, get to And make sure the floor shines.
Ya gene mi Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Tövbe tövbe, ben neye bulaştım ben aga ya. Bu ne? Lan ben yemek mi yapacağım? Ne yapacağım? Bana benim elime bunu vermişsin. Çekil lan. Ya sen de konuşup durma ya. Üf. Neye basacağım ben aga? Ne yapacağım ben ya? Salatamın ben bunu yemeyecektim galiba ya. <laughs> He kanka, ne yapacağım ben şimdi? Lan karı çekil lan. Buna bası tutuyorum şu an, bir şeyler yapıyor. Ve burada bir siyah... He, anladım, tamam. Tabi ben bunu anlamadım. Salak gibi anlamadığım için.
Be thorough. Don't slack off.
Lan konuşma lan.
Good job. Go to your room. I'll come check on you later.
Sen delisin zaten ya. Al işte, al işte. Allah'ım ya Rabbim, çıkan reklama bak bir de ya. Tamamdır, let's go. Devam. Kardeşim benim görüm oraya gideceğim de ben nasıl gideceğim oraya? Bismillahirrahmanirrahim. Yine çıkıyoruz. Koş.
How much longer?
Korkuyorum, korkuyorum, çok korkuyorum şu anda.
I need to create a smoke screen.
İnşallah bize gene iş yaptırmaz bu. Oturduk. Evet, matematik hiçbir bok anlamıyorum.
Are you going? Ah!
Ya bu adamda bir şey var ama neyse.
Well, who turned my exhaust hood off?
Bak buraya yazıyor. Ya bize gene bir şey yapacak. Allah'ım yarabbim, hadi gel hadi.
Pretending to do your homework.
Lan ben ne yapacağım?
Wasn't I told you?
Ulan hayvan oğlu hayvan, ne yapıyorsun? Ulan bize bir de kemerle dövüyor hayvan ya. Endik. Aa, bunun başka sonları da var. Oho. Tamam, tekrar oynayalım hadi. Bak reklam gelmesin gene, bak uğraşamam. Tamam, güzel. Ya ben gidiyorum hadi, bismillahirrahmanirrahim ya. Ya geç buraları geç. Aynen aynen hadi. Ya yürü. Döndük gene lanet olası matematik. Hay matematik.
That's not fair. Now I have to sit and do homework because of that teacher.
Oğlum başka ne sonu vardır lan bunda?
Dolaba baksak. Bak dolap açılıyor, kesin burada bir gizem var. <laughs> Dur ulan, biz dışarı çıkabiliyor muyuz?
Darn it, the front door is locked.
Evet, bak kapıyı açabiliriz.
And Mom probably has the key. Maybe I should try to get out through the kitchen window.
Kapıyı kapatayım ben. Bu deli çıkmasın şimdi.
I just need to create a reason for Mom to open it herself.
Benim yüzüm yok mu aga ya? Bu ne biçim ayna? Çok karanlık lan burası. Işık yok mu aga? Korkuyorum bak kadın gelecek diye. Bak ben buradan çıkabilirim lan. Aga burada ne var şimdi ben anlamadım. Bu ne? Bak salatanın içine bunu koyabiliriz. Yani çok zekice bu arada. Aga zıplama tuş. Ben burada kaldım ama şimdi ya. Alo. Help me. He tamam. Şimdi bak buraya aşık diye buna da kızar şimdi biz. Ya konuşma bot. Bunu bunun içine koyabiliyoruz mu? Hayır. Seni alalım. Seni de alamıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah o deli çıkmaz. Burası da kilitli ya.
What if I move while crouching? My
Oh, oh. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah. Şimdi ben bu zili terliği giyebiliyorum. Bu ne oğlum? Koş.
Wait a minute.
Aa, o konuşan bizim babamızmış lan. Koyabiliyoruz mu? <gasps> Ya bittik biz, bittik. Ben en iyisi. Şimdi bize gene iş yaptıracak. Ben yemeği yedim ya. Ben bunu üzerine koyarım diye. Bu ne? Washing powder. O ne lan?
Looks like no one's here.
Ya yine iş yapacağız.
Who turned the TV on?
Euzubillah, gelme gelme.
Come
<laughs>
on, get to it and make sure the floor shines.
Ay yürü git karıya bak ya. Ne biçim bir ailenin içindeyim ben aga ya.
<laughs> Look at him.
Temizle kardeşim, temizle temizle.
Good job. Go to your room.
Aynen, good job. Hadi şimdi yürü git.
I'll come check on you later.
Konuşma. Ya yürü git Squid Game'de sen. Yani hadi bismillahirrahmanirrahim. Ya kardeşim burada bir sürü şey var ama hiçbirini kullanamıyoruz. Ben ne yapacağım aga, onu çözemedim ben ya.
Of the pan. Now you're gonna get it.
Ne diyor bu karı ya? Lan ne yapıyorsun? Bir dolabı açılmayı nasıl duyuyorsun?
Take the brush and your teeth and off you go.
Hayvan ol hayvan.
I don't want to see a single snowflake left.
Ya şimdi bir saat bununla uğraşacağım ya. Kesin bundan bizim mutlu olduğumuz bir son vardır da bunların yani bizim ailemizin kötü yani bir şey olduğu bir son da vardır kesin. Ya şuradan kaçsan olmuyor mu ya? Şuradan alt tarafı açacaksan şunu yani zıplayabilirsin hayvan ya. Şuraya desin artık bitsin. Sil kardeşim sil. En hamarat benim aga ya. <laughs> Allah belanı vermesin senin karı ya. Ya yürü git. Hadi devam ediyoruz yine. Şimdi bu dolabı açsam. Kapasam. Açsam. Açsam. Şöyle eğilsem. Burada bir şey yok. Böyle hepsini geri kapatsam bu geri gelecek mi şimdi? Lan bizim babamız maç izliyormuş. Işık kapadım. Babamın yanına gideceğim. İnşallah ölmem. Baba, baba. Baba sen maçını izle. O tontiş kulaklığınla da. Sen...
Stop right there!
Ay Allah belanı vermesin ya.
Wasn't I told you?
Ya geç geç ya. Ne kadar şanssız bir çocuğuz ya. Bak ağlatacağım beni de, bak ağlarım ha. Bu pratik modu varmış. Biz easy yapalım bunu, easy tamam. Yapamıyoruz oğlum, beceremiyoruz ya. Beceriksiziz biz. Lan yürü git, nereden kapanıyor bu? Arkalar devam ki. Şimdi
Do what I don't like. I want to live freely.
babamıza yakalanmadan gitmeyi planlıyorum.
If I move
Abi babam yok. Hayvan gelme. Ben ders çalışıyorum aga, sen hologram gördün. Hologram gördün sen, Allah belanı vermesin.
220 squats quickly.
Squat mı? Manyak mısın lan sen?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9,
Lan bir de bunu yavaş yapacağım. İki kere 8 diyor, mal mıdır nedir ya bu?
12, 13, 14, 15, 16,
Ya bozuk bozuk makine gibi çalışıyor, bu ne ya?
18, 19, 20.
Tamam şimdi gidebilir miyim?
Behave well from now on.
Ya yürü git. Sanki reklam tanıtımı yapıyoruz aga ya. Bir sürü reklam. Burada bilgisayarımız var. Ben bir ara gizlice oynardım. Bana ne, hiç ses yok, seda yok. Zaten annemiz odadan çıkmıyor. Annemizin buraya gizlice girebilir miyiz acaba? Şimdi bizim bir hakkımız kaldı sadece. Bizim bir hakkımız kaldı sadece yani. Bir kere daha yakalanırsak, sonra bir tane daha yakalanırsak artık bizi dövüyorlar. Buradan bir şey almak, ne alabiliriz? Tam geri kapatalım. Şimdi bunlar konuşur cır cır cır.
Come on, come on, come on, go, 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 go!
Euzubillahimineşşeytanirracim. Ya da ben vazgeçtim. Bu kadar çok deli ya. <laughs> Buna dokunabiliyorum ben ama nasıl? Ne oluyor oğlum?
<laughs> Run away again.
Bu niye böyle oluyor?
Water the Christmas tree.
Bu karı geliyor galiba.
Wait.
Come on, come on, come on, go, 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 go!
Aa, dövecek bizi gene ya.
What did I tell you? Do your homework.
Ya anne sen beni nasıl yakalıyorsun? Ben ne yaptım ya?
Get to it and make sure the floor shines.
Ya yürü git karı ya. Ya oyun bana en son ipucu veriyordu, artık versene ya. Vermiyor.
Ya sus lan. Kolaysa sen yap. <laughs> Zaten o yapıyor lan, doğru. Salata yiyeyim mi salata? Dur şöyle bir etrafa bakayım, ne alabilirim? Şarkı neden bu kadar ürkütücü? Bak bu tav... Ben bir şeyler deneyeceğim ama. Hadi bismillah. Sil buraya da. Bitti mi kardeşim? Hadi tamam, yürü git.
I'll come check.
Hayır, bir şeyi çekmemizden ya bak bir tane şey çekiyoruz. Çekmeceyi. Karı hemen anlıyor ya. Nedir bu? Ne bu ya? Devam ediyoruz. Kesinlikle reklamdan Allah belanı vermesin, aynı şeyi gösteriyor ya. Reklamdan ipucu bakmıştım ya. <laughs> Yakalandık. He, ben bunu hareket ettirdim diye anladı. Doğru lan.
I'm coming.
Gelme gelme ya. Gel şerefsiz. Çık dışarıya. Vallahi bir şeyler yaptık ama ağzımıza edecek kesin.
Come here!
Allah belanı vermesin, hangi ara geldin ya?
Time already.
Ya agalar, ben beceremedim bu oyunu vallahi bak. Eğer istiyorsanız ikinci partını çekeriz. Orası kolay. Ama bak, bu videoyu gören kardeşim yorumlarda bana ipucu verir misin? Vallahi oyundan bir bok anlamadım ben ya. Neyse, kendinize iyi bakın. Biraz kısa bir video oldu. Bilmiyorum kaç dakika olduğunu da bilmiyorum ki. Kendinize iyi bakın. Artık videolar gelecek, korkmayın. <laughs> Bir iki aydır video çekmiyorum. Neyse hadi görüşürüz.
Hurry up, or Dad will eat all the yummy stuff.
Ben ne dediğini anlamıyorum. Hadi görüşürüz ya. <laughs>